Kadınların toplumsal hayata katılımını desteklemek için sosyal şiddetin önüne geç.
Kadınların daha adil ve güvenli bir dünyada özgürce yaşaması için fiziksel şiddetin önüne geç.
Kadınların kendi ayakları üzerinde durarak daha güçlü olmaları için ekonomik şiddetin önüne geç.
Kadınların sevgi ve saygı gördüğü bir toplumda yer bulmaları için duygusal şiddetin önüne geç.
Kadınların dijital mecralarda kendilerini özgürce ifade edebilmeleri için dijital şiddetin önüne geç.
Kadınların özgüvenli bireyler olarak hayatlarını sürdürebilmeleri için sözlü şiddetin önüne geç.
Kadınların baskıya, kısıtlamaya ve tehdide maruz kalmadan sağlıklı ilişkiler yaşayabilmeleri için flört şiddetinin önüne geç.
Kadınların sağlıklı toplumlara sağlıklı bireyler yetiştirebilmeleri için psikolojik şiddetin önüne geç.
Benim ve milyonlarca kadının bu ve benzeri yaşadığı birçok şiddet türü var. Unutmayalım ki kadınlarını geride bırakan toplumlar geri kalmaya mahkumdur. Daima ileri gitmek için toplumun temelini oluşturan biz kadınlar adına mücadele etmek herkesin sorumluluğudur. Sen de sessiz kalma. Bizlerin sevgi ve saygı gördüğü bir dünyada özgür, güvenli, sağlıklı, huzurlu ve adil bir şekilde yaşamlarımızı sürdürmemiz için şiddetin her türlüsünün önüne geç.